Evet aşkım. Doruk uyuyor, Defne de ders çalışmaya odasına gitti. E biz de baş başa çaylarımızı içelim.
Allah Allah. Sen bugün hem yemek yaptın, üstüne de çay demledin ha?
Melahat Hanım, bakın aramızda geçmiş bir zamanda
Ellerine sağlık aşkım.
Aşk olsun Onur yani, sanki ilk defa yapıyorum.
Ben neden ondan mı iniyorum?
Aşkım, biliyorsun yarın Defne'nin doğum günü. Hani parti için izin istemişti ya. İşte ben de dayanamayıp izin verdim parti için.
İyi etmişsin aşkım.
Ne yani, sen şimdi benim hayır dediğimi bile bile nasıl izin verirsin diye kızmadın mı? Oysa ben kıyametleri koparacaksın sanmıştım.
Yok kızmadım Pınar'cığım.
Allah Allah, benim çay demlememden daha garip bir durum var ortada. Hah. Onur.
Köşkün bir orasında bir burasında
Aşkım, hadi söyle, senin aklın nerede bakayım? Hı?
Yok bir şey Pınar. İzin verirsen film seyrediyorum.
Bir şey var, hadi anlat bakalım ne oldu? Hadi. Ben bugüne kadar hiç şirketteki işlere karışmadım bilirsin. Ya beni ne para ilgilendirir ne de yönetim. Hep verilen kararlara saygı duymuşumdur. Ama yani Berk'in yaptığı büyük terbiyesizlik. Bu ne cüret anlamıyorum. Bahar ne dedi peki bu işe?
Ne diyecek? Kız ne diyeceğini şaşırdı. Çok üzüldü Berk'in söylediklerine. Deden de kızıp toplantıyı terk etti zaten.
Bahar akıllı kızdır. Bak ben sana söyleyeyim. Bu Didem var ya bu Didem. O bozdu çocuğun ayarını. Hep onun küçük aklından çıkıyor bunlar biliyor musun?
Vallahi bütün gün düşündüm. Belki de Berk haklıdır. Düşünsene. Ben senin kocan olmasaydım yine de bu görevi bana verirler miydi?
Onur sen ne diyorsun Allah aşkına? Yani şimdi tam saçmaladın. Sen benim kocam olmadan önce de Mehmet'in en yakın arkadaşıydın. O her zaman sana sonsuz güvenmedi mi? Şimdi sen nasıl böyle düşünebiliyorsun ki?
Yok yok saçmalamıyorum. Tabii haklılar aslında. Kim ister ki kızlarının kumarbaz biriyle evli olmasını?
Ya senin dediklerini kulakların duyuyor mu? Sadece aileni değil karını da suçluyorsun. Bence sen saçmalıyorsun.
Saçmalama Pınar.
Yani bu...
Ben seninle ilgili bir şey söylemedim.
Yani inanamıyorum. Bak duydun mu? Beğendin mi yaptığını? Uyandırdın Doruk'u da. Yani inanamıyorum sana. Beni sinirlendiriyorsun, bağırttırıyorsun, sonra Doruk uyanıyor işte.
Of ya, ne olacak şimdi?
Aşk olsun Berk. Bir saattir seni arıyorum. Nerelerdeydin? Telefonunu da kapatmışsın.
Dolaştım biraz. Yalnız kalmaya ihtiyacım vardı.
Aşkım, ne oldu? Bahar canını sıkacak bir şey mi dedi?
Ablam çok üzülmüş. Sanırım haddimi aştım ben. Baksana herkes isteklerime karşı çıktı. Demek ki yanlış olan benim. Ya ablam bile böyle düşündüğüne göre. Farkında olmadan çok şey istedim galiba. Çok şaşırdılar tepkime.
Ben de çok şaşırmıştım ilk duyduğumda. Ben artık çocuk değilim, değiştim dediğinde. Sanmıştım ki gerçekten kocamın aklı başına geldi. Ama bak ben yanılmışım. İşte sen busun. Karşına çıkan ilk engelde pes ettin. Onlar nasıl karşına dikildiler, sen ne yapıyorsun? Hemen yelkenleri suya indiriyorsun.
Yeter Didem. Üstüme gelme artık. Belli ki hata yapan benim.
Eline verilen oyuncaklarla vakit geçiren, istediklerini bir türlü elde edemeyen bir koca istemiyorum ben Berk, anladın mı?
Bir bu eksikti. Allah kahretsin ya.
Yorganın ucunu bırakır mısın? Üşüyorum.
Anneciğim uyudun mu?
Ne oldu kızım? Hasta mısın?
Hayır anneciğim. Hani bana haber verecektin. Unuttun beni.
Ay. Vallahi unuttum kızım. Kafa mı kaldı bende? Sen rahatça uyu. O iş tamam.
Anneciğim süpersin, çok sağ ol.
Canım benim. Hadi hadi koş.
Yaşasın.
Lanka, Sri Lanka, the Isle of Sunshine. Lanka, Sri Lanka, the wish of my dreams. Lanka, Sri Lanka, the land of happiness. Lanka, Sri Lanka, you are my own. Lanka, Sri Lanka, la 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 la. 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 I shall sing of my island home. Yes, my beautiful island home. I shall sing of my island home. Yes, my beautiful island home. Known as the pearl of the Orient and the paradise of the East. Lanka, Sri Lanka, the Isle of Sunshine. Lanka, Sri Lanka, the wish of my dreams. Lanka, Sri Lanka, the land of happiness. Lanka, Sri Lanka, you are my own. Lanka, Sri Lanka, la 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 la. Lanka, Sri Lanka, la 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 la. Lanka, Sri Lanka, la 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 la. Lanka, Sri Lanka, la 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 la.